Geliyor. Ramazan boyunca Bağcılar Belediyesi İrfan Sofrası etkinlikleri Hilal T V ekranlarında.
Albaraka, bereketli Ramazanlar diler.
Evet sevgili kardeşlerim, programımızın üçüncü ve son bölümündeyiz. Dikkatinizi çok celbettiğinden eminim. Kur'an bilim ilişkisini konuşmak bence Ramazan'la da, hayatla da, akılla da, bilimle de bu dini doğru değerlerin merkezinde anlama noktasında çok önemli bir konu. Kainatın oluşumuna dair bilimin söyledikleri nedir? Kur'an'ın söylemi nedir? Cenab-ı Hak bu noktada nasıl nokta bilgiler verdiğine dair Caner Bey'in çok yerinde tespitleri ve Kur'an bilim buluşması noktasında güzel katkıları oldu. Ben tabii bir Kur'an talebesi olarak Kur'an-ı Kerim'de güneşle alakalı çok çarpıcı bilgilerin olduğuna vakıfım. O tür bilgilerin çok çeşitli ayetlerde çeşitli sunumlarla bize öğretildiğini biliyorum ve bazen yanlış anlamalara da neden olan bir takım yorumların yapıldığına da şahit oluyoruz. Mesela ben Caner Bey'den Kur'an'ın güneşle alakalı hem bilimin sunumlarını hem Kur'an'ın bu noktada neler söylediğini bir açmasını istiyorum. Sonra biraz daha çarpıcı bir konuyla programı sona erdireceğiz inşallah. Evet Caner Bey, bilim, güneş ve Kur'an, bu üçlü nelerde buluşuyor?
Şimdi daha evvelden söylediğimiz gibi Kur'an yıldızların ışığını söndürüleceğini söylüyor.
Evet.
Güneşimiz de bir yıldız. Sonuçta güneşin ışığı da söndürülecek. Ama güneşle ilgili doğrudan da bir ifade var Kur'an'da.
Tabii.
Yasin suresi otuz sekizinci ayet.
Evet.
Güneş duracağı yere doğru akıp gitmektedir diye duruyor. Bir karar noktasına doğru akıp gitmektedir diye geçiyor.
Evet.
Burada işte tecri diye akıp gittiği söyleniyor.
Evet, kardeşlerimiz hep biliyorlar Yasin'i, ayeti okuyalım.
Burada evet.
Ve şemsü tecri li müstakarrin leha. Ama o müstakar kelimesiyle alakalı benim de ufak bir katkım olacak. Siz buyurun.
Evet, orada bir karar yerinde. Şimdi buradaki önemli olan şeye e, dikkat etmek.
Eski dönemde dünya merkezde güneş etrafında dönüyor zannediliyordu. Şimdi bilimsel olarak anlaşıldı ki biz güneşin etrafında dönüyoruz. Fakat bazıları zannediyor ki şu anda bile güneş ortada sabit duruyor. Biz sabit duran bir güneşin etrafında dönüyoruz. Bak ayette böyle geçiyor. Oysa fiziksel olarak şu biliniyor. Güneşimiz de galaksimizle beraber genişleyen uzayla beraber ve galaksi ve ayrıca da galaksimizin içinde hareket etmektedir. Yani şu şekilde hareket eden bir güneşin etrafında dünyamız veya diğer gezegenler dökülmektedir. Yani tam o Kur'an'daki o tecri ifadesi.
Güneş durmuyor yani.
Ha tabii ki ga- galaksimizin içinde ve galaksimizde galaksimizin kendisi hareket ediyor bir kere.
Güneş de gidiyor.
Ee, güne, uzayla beraber genişleyen uzayın içinde galaksimiz de genişlemenin bir parçası. Ayrıca güneşimiz galaksimizin içinde de hareket etmekte. Yani güneş dediğim gibi şöyle şekilde giden bir güneşin etrafında dünyamız dönüyor. Yani sabit uzayda bir noktada duran güneşin etrafında dönmüyor.
Dönmüyor.
Bunu bazılarıyla bu fiziksel olarak bunun aksini söyleyen hiçbir bilim adamı yok ama halkta yaygın olarak bunun yanlış bilindiğini gördüm. Ya Kur'an'da hareket etti diyor, güneş duruyor diyor. Oysa tam tersi bilimsel olarak hareket etmektedir güneş. Bunu bir daha vurgulamakta fayda var. Çünkü burada önemli bir e, yanlış anlaşılma var.
Evet. Peki Caner Bey, belki buna bir katkı olsun diye söyleyeyim. Tarık suresinin on birinci ayetinde ve semai zatir rac'i ifadesi var. Yani uzay, evren, rac' sahibi, rac' geri dönüş sahibi demek.
Evet.
Yani bu bir şeyin geri dönmesi için önce bir, bir, bir gidiyor olması gerekir. İçinde güneşin de bulunduğu bu semanın hareketine dair oradan da bir delil sunulabilir mi?
Evet. Ben o ayetin aslında başka bir şeyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Onu da şöyle diyeyim. Şimdi Kur'an'da biliyorsunuz sema e, kelimesi e, Türkçemizde de olduğu gibi Arapçada hem dünyanın üstüyle ilgili kullanılıyor hem bütün uzayla ilgili kullanılıyor.
Evet.
Mesela gö- gökte yıldızlar var deriz Türkçe'de. Aynı şey işte e, şey içinde Arapçada da geçerli. Aynı zamanda gökten yağmur yağıyor derkense atmosferi kastederiz. Şimdi göğün dönüşlü olduğunla ilgili bilimsel olarak dünyamızdaki atmosfer alırsak çok fazla özellik var. Ee, mesela buharlaşan su atmosferin belli katmanlarından dünyaya geri döndürülüyor. Eğer e, ama bu bir tane, sırf bu değil, daha da önemlisi var.
Onu İbn, onu İbn Abbas söylüyor.
Mesela dünyamızın merkezindeki e, ağır elementler dolayısıyla dünyamızın çevresinde Van Allen kuşakları oluşuyor. Bu Van Allen kuşaklarıyla güneşten gelen zararlı ışınlar süzülüyor ve yani zararlı ışınlar geri döndürülüyor ve yararlıları süzülüyor ve bu sayede biz dünyada yaş- yaşamımızı sürdürüyoruz. Başka ayette de dikkat ederseniz göğün korunaklı bir şemsiye gibi kılındığı Kur'an'da korunmuş bir tavan kıldık göğü diye bir ifadeyle geçmektedir.
Evet.
Ayrıca yani hem Van Allen kuşakları hem atmosferimizin tabakaları güneşten gelen işte zararlı ışınları veya dünyada hayatı yok etmeye e, sebep olacak şeyleri uzaya geri yansıtmaktadırlar. Dünyadan yararlı olan suyun kaçmasını Reci dünya geri döndürürken dünyaya doğru, zararlı olanları da uzaya doğru geri döndürmektedir. Ve tabii Kur'an'ın bu ayeti bir mucizevi bir yönü var. O dönemde bilinmeyen Van Allen kuşakları gibi atmosferin bu özelliklerini işaret etmesi gibi. Diğer bir taraftan da bakarsanız e, aynı zamanda Allah'ın bir sanatını biz şu anda böyle burada çok rahat konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz ama ay, ayın bir yüzeyine bakalım nasıl delik deşik o meteorlardan. Mesela ayın üstünde olsaydık o dünyamızdakine benzer bir atmosfer olmadığı için orada yaşanamayacağını görürdük. Çünkü o zararlı ışınlar veyahut da o meteor yağmurları hayatı yok ederdi. Allah'ın birçok zararlı şeyleri geri döndürmesi ve başka bir ayette geçtiği gibi korunmuş bir tavan kılması sayesinde semayı biz bugün hayatımızı burada rahat sürdürmekteyiz.
Evet. Peki Caner Bey, şimdi güneşten söz eden e, ayetlerin güneşle alakalı verdiği bilgilerde hani güneşin sönmesinden, yıldız olduğu için onun da sönmesinden söz ediyor. Hatta güneşle ayın bir araya getirilmesinden Kıyamet Suresinde söz ediyor.
Evet.
Bu işin bitişini ifade ediyor. Böyle çeşitli takvimlerde böyle güneşin e, sönme zamanı ile alakalı bir anlamda biraz daha anlaşılır diyelim. Kıyametin kopma, son saatin gelmesiyle alakalı böyle tahmini çıkışlar var. Mayaların takvimi mesela
Evet, Mayalar takvimi. Şimdi Mayaların takvimi özellikle şimdi önemli. Aralığı, bu aralıkta kıyametin kopmasını bekliyorlar Mayalar takvimine göre. Kaç yıldır?
iki bin on iki.
Kaç yıldır ortalığı? iki bin on iki Aralık. Birkaç ay kaldı. İnananlar hazırlansınlar. <laughs> Şimdi e, Mayalar bir takvim yapmışlar. Bu takvimin sonu geliyor Aralık iki bin on ikide. E, takvimin son, o bir uzun dönemli bir takvim. Bu şeye benziyor. Yani e, Hicri takvimdeki aylar Zilhicce'de sonunu buluyor. Miladi işte takvimdeki şeyler Aralık ayında sonunu buluyor. Biz Aralık'ta kıyametin geleceğini beklemiyoruz. Zilhicce'de kıyametin e, kopacağını beklemiyoruz. Yani bir takvimin sonunu gelmesini, kıyametin geldiğini e, gerektireceğini düşünmek mantıksız.
Tabii.
Diğer bir taraftan diyelim ki böyle bir şey dedi Mayalar, kıyameti kopacağını demiş olsunlar. Ya Mayalar kendi sonlarını bilip de kendilerini kurtarsalardı. O zaman yani bu kadar her şeyi bilebiliyorlarsa, yani kendi sonlarının ne zaman olacağını bilememiş bir kavimden kıyametin ne zaman koptu e, sonunu sağlasalardı.
Sonunun gelmemesini sağlasalardı madem.
Sıra dışı iddia sıra dışı delil gerektirir. Her yıl aşağı yukarı, bu biraz Mayaların sesi biraz daha gür çıktı Mayalar takvimiyle alakalı şeyden ama her sene bir kıyamet tarihi zanneden var. Bir Nostradamus'a dayanarak doksan dokuz dediler, sonra iki bin dediler.
Bir de böyle hem bizi böyle New Age tarikatlar var Amerika'da hem de <laughs> İslam dünyasının içinde de ne yazık ki var. Her zaman bir kıyamet tarihini, bir felaketi tahmin edenler çıkıyor. Oysa
Ama bizim bildiklerimiz genellikle bu normal insanların yaşayacağı ömürden biraz daha sonrasına tarih veriyorlardı. Bunlarınki yani çok yakın bir tarih, yani birkaç ay sonraya.
evet, yani şimdi bu tabii bir kısım tarikatlarda da artık niyeyse şeylerde veyahut da böyle tabii tarikatlar hem böyle New Age tarikatlar hem İslami tarikatlarda da benzeri olmuş. Kendi yaşadıkları dönemi de ileriyi verenler de her birinin örneği var tarih veren. Oysa Kur'an'dan görüyoruz. Yani Peygamberimize diyorlar ki yani onun tarihini sen bile bilmezsin diyorlar. Yani Kur'an'da apaçık ifade edildi.
Tabii.
Şimdi peygamberimizin bilmediği tarihini bilebileceğini iddia edenler var. Yani burada Müslümanların bu şeye özellikle dikkat etmesi lazım.
Ya.
Ee, özellikle İslam adına konuşup da yanıltıcı olabilenler var. Onlara e, dikkat etmek lazım. Hiç kimsenin e, Allah'tan, peygamberden özel kanalları olduğu, kulağına işte Allah'ın fısıldadığı, yok peygamberimizin rüyasında gelip tarih söylediği gibi şeylere kanmasınlar. Peygamberimizin bilmediği bir tarihi bildiğini iddia edebilecek. Sırf bu konuda da değil, yani başka konularda da böyle gelecekle ilgili çok enteresan tahminde bulunanlar var. Bunlara kanılmamasını şiddetle tavsiye ediyoruz.
Evet. Evet, yani Caner Bey, bir Kur'an ayı içindeyiz, Ramazan ayındayız. Ramazan Kur'an buluşmasının ne kadar önemli olduğunu, yani bu Müslümanların Kur'an'la tanışık ve barışık olmalarının ne kadar gerekli olduğunu, bu kıyametle ilgili tarih veren algıları düzeltmede Kur'ansız bakışın nasıl bir çarpık bakış olduğu gün gibi aşikar. En Araf suresinin yüz seksen yedinci ayetinde çok açık bir şekilde yoruma hiç ihtiyaç hissettirmeyecek cümlelerle Rabbimiz buyuruyor ki yes'elûneke anis saati eyyâne mursaha. Bu kıyametin son saatin ne zaman demir atacağını sana soruyorlar. Kul innema ilmuha inde rabbi. De ki onun bilgisi sadece ve sadece Rabbimin katındadır. La yücelliha li vaktiha illahu. Onun vaktini ondan başkası açığa çıkaramaz. Sekulet fis semavati vel ard. O bilgi göklere de yere de ağır gelir. Yes'elûne la te'tiküm illa bagteten. Sana e, bu kıyamet size aniden gelecektir. Yes'elü, aniden gelecek şeyin alametlerinden söz ediyor insanlar. Tarih veriyorlar. Neredeyse saat veriyor.
Sen biliyor musun gibi sana soruyorlar diyor Kur'an.
Yes'elûneke keenneke hafiyyun anha. Sana soruyorlar sanki sen ondan bir şey biliyormuşsun gibi. Kul innema ilmuha indallah. De ki kıyametin bilgisi sadece Allah'ın katındadır. Velakinne ekseren nasi la ya'lemun. Ama insanların çoğu bu gerçeğin farkında değillerdir. Bu kadar açık.
Evet.
Ama, ama maalesef bu, bu açıklık, yani bilgileri, İslami bilgileri Kur'an'dan refere etmediğimiz sürece işte devreye böyle uçuk kaçık bilgiler girer maalesef yani.
Bu kadar açık. Tabii bu sefer de tabii bazıları da şöyle yapıyorlar. Kur'an'ı sö- söylüyorsunuz, karşılarına getiriyorsunuz. İşte söylediğin Kur'an'a aykırı ama Allah'tan ben özel bilgiyi aldım. Ama peygamber geldi bana rüyamda söyledi şeklinde, özellikle bunlara da dikkat etmek lazım.
Heh, o daha büyük facia.
Çünkü bu saf halkı üzerinde yanıltıcılığı bunların daha da yüksek oluyor bu şekildeki yaklaşımlar, bu tip tarif vermeler.
Pek çok insanın psikolojisi bozuluyor böyle tarihler verilerek.
Tabii.
E Allahu Teala bana kulağıma fısıldadı. Niye sana fısıldadı da bana fısıldamıyor yani?
Tabii.
Niye? Senin ayrıcalığın ne? Peygamberin bilgi sahibi olmadığının ilan edildiği bir konuda.
Ya bana göre de gerçek tevekkül, bizim Allah'a sığınmamız, geleceğin de biraz belirsiz olmasını da içeriyor.
Korkunç. Bu da bir nimettir aslında.
Biz biz geleceğin öleceğimizi biliyoruz. Birçok şey belli. Yaşlanacağımızı biliyoruz. Bazı bildiğimiz açık gerçekler var. Ama bunun dışında geleceğin bizim için bazı hastalıklar mı kapsıyor, mutluluklar mı kapsıyor? Ee, İslam açısından gelecek çok mu parlak olacak, çok mu karanlık olacak? Bunları bilmememiz, fakat ne olursa olsun Allah'tandır, ben sapasağlam duracağım diye bilmemizdir bence gerçek tevekkül. Ondan insanları böyle e, uyduruk, hiçbir temeli olmayan şeylerle hiç kimse yönlendirmeye kalkmasın. Kesin Allah adına konuşuyormuş gibi gelecekte şu olacaktır, bu olacaktır şeklinde belli şeylerin garantisini hiç kimse hiç kimseye vermesin.
Evet. E, Caner Bey, tam ezan okunmak üzere, vakti dola, dolu dolu yaşadık. Teşekkür ediyorum. Ama izleyici kardeşlerim bu sohbetten doymamışlardır. Bundan eminim. Ben Ramazan içerisinde Caner Bey'le bir program daha inşallah yapmak istiyorum. Orada şimdiden sözünü almış olalım Caner Bey'den. Kur'an bilim noktasında başka söyleyeceklerimiz de olacaktır. Kur'an'da bu tür ayetlerin bulunmasının aslında büyük bir rahmet vesilesi olduğunu, bizi kainatı tanıma noktasında kainatı bizim önümüze adeta bir laboratuvar gibi serdiğini ve onun her bir ayetiyle ilgilenmemizin tıpkı namaz gibi, oruç gibi, zekat gibi bir kulluk vazifesi olduğunu bize öğretmektedir. Caner Bey'e programımıza katkılarından dolayı tekrar çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Allah hepimizin oruçlarını kabul etsin diyerek programı, evet.
İstikametten ayırmasın. Çok sağ olun. Evet değerli kardeşlerim, on birinci programı Kur'an, kainat, bilim ilişkisiyle şekillendirmeye çalıştık. Yarın akşam başka bir konukla yine birlikte olmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
İstanbul için iftar vakti. Albaraka, bereketli iftarlar diler.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا.